Çok kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir haberle daha karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi seyirler. Suriye operasyonunun şifreleri, asıl hedef PKK'nın kalbi. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Suriye'nin kuzeyine gerçekleştirilmesi beklenen 5. operasyon sinyalinin ardından birlikler teyakkuza geçti. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'ndan da peş peşe açıklamalar geldi. 30 kilometrelik alanın güvenli bölgeye dönüştürülmesinin zorunluluk olduğunu vurgulayan Başkan Erdoğan'ın ardından, Bakan Akar, Suriye'nin kuzeyinde terör varlığını kabul etmiyoruz, Türk Silahlı Kuvvetleri her türlü göreve hazır, açıklamasında bulunmuş. Çavuşoğlu da, terör tehdidi, güvenlik tehdidi sınırın diğer tarafından geldiğinde buna göz yummayız, saldırılar sürerken elimiz kolumuz bağlı kalmayız, mesajını vermişti. 30 kilometrelik hat sonrası, Fırat'ın doğusundaki terör oluşumları öne çıkıyor. Bu konuda da mevcut yeni operasyonun sınır güvenliği olduğunu vurgulayan Ar, 3 bağımsız alan var, birisi Tel Rıfat, diğeri Fırat Kalkanı ile Barış Pınarı arasındaki alan ve bir de Barış Pınarı'nın doğusundan Irak'a kadar uzanan bir alan, diyerek şunları söyledi. Bunların hepsi parça parça alanlar. Halep ve Rakka bu alanlara yapılacak operasyon sonrası konuşulacak alanlar, Haseke, Alhal, As-Şaddadaday ve Yarobiya burası Sincar'la Mahmur'la ilişkili, PKK'nın kalbi olan alanlar, terörle mücadelenin sonuna kadar gideceğiz. Bu yeni operasyon sınır güvenliğiyle ilgili bir harekat, ötekilerin felsefesi mantığı çok daha farklı. Ukrayna işgali ile birlikte gelişen süreçte Rusya'nın Suriye'den kademeli çekilişi söz konusu, Suriye'de Rusya'dan boşalan bölgelere yerleşmeye çalışan İran ise kartlarını açık oynuyor. Türkiye'nin muhtemel operasyonuna ilişkin İran Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Türkiye'nin Suriye'de terör örgütü PKK, YPG'ye yönelik olası bir askeri operasyonunun Tahran yönetimi tarafından desteklenmeyeceği duyuruldu. Terör ve güvenlik uzmanı Ar, İran'ın mevcut pozisyonu yorumlayarak, burada en önemli hassasiyetlerden bir tanesi İran, rejimle beraber hareket eden İran güdümündeki unsurlar, bunların Rusya'dan ortaya çıkan boşlukları, büyük bir hırs ve istekle, ihtirasla doldurma gayreti var. Bu tabii Türkiye'nin yapacağı harekatı, ortaya çıkacak bir takım hassasiyetleri gündeme getiriyor, bu da bir başka güvenlik tesisi, bir diğer tarafıyla da risk. Çünkü bu işin içerisinde bir mezhep kitlesi ve bir mezhep çatışması tehlikesi belirginleşiyor, dikkat edilmesi gerekiyor, çünkü birileri bunu arzuluyor, burada bir kurgu da yapıyor olabilir açıklamasında bulundu.